Hepimiz mülkün sahibinin huzurundayız. Allah-u Zülcelal yaptığımız ettiğimiz her şeyi kaydeder, görür vaziyette. Hepsinin hesabını görecek vaziyette. İkinci emir ihsan ile iş yapmak. İhsan ile iş yapma meselesi özellikle kalite yönetimiyle alakalı işlere uğraştığımız dönemde gündemimize girdi bizim. İhsan güzel işle verimli bir şekilde ve en iyi yaparak uğraşmak anlamına geliyor. Üç boyutlu bir kalite kavramı. Kalite yönetimi kavramı. Bunun düzgün ilerleyebilmesi mesleki gelişime ehemmiyet vermeyi gerektiriyor. Maalesef bizim toplumumuz ve diğer İslam ülkelerine yayıldıkça mesleki gelişimle alakalı meseleler, meslek erbabının nitelikli insanlar olmasıyla alakalı meseleler çok fazla İslami sivil toplum kuruluşlarının gündeminde değil. Oysa çarşıda, pazarda düzen bozulursa onun aileye, mahalleye yansıması, cemaate yansıması önlenemez. Çarşıdaki, pazardaki düzen de iyi meslek erbabıyla yürüyecek bir hadisedir. Bunun e, İslami sivil toplum kuruluşlarının yeni nesillerin gelişimiyle alakalı çabalı, çaba sarf edenlerin özellikle ehemmiyetle dikkat etmesi gereken bir konu olduğu düşüncesindeyim. Hazirun'un dikkatini arz ederim.